Merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, Kafalar İkiz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle enerji dolu yepyeni bir e, programla karşı karşıyayız. Bugünkü programımız kalça basen antrenman yapacağız. İçeriğini Metin sayacak.
Evet arkadaşlar, bizim formatımız şu an yaz geliyor ve tatile gidiyoruz. Gittiğimiz yerlerde spor salonu bulamıyoruz. Yazlığımızda, evimizde kaldığımız yerde vücut ağırlığıyla neler yapabiliriz? Biz bunları size ona gösteriyoruz. Bugün de Onur kardeşimin dediği gibi kalça bacak hareketleri yapıyoruz. Programımızın içeriğinde hemen sayıyorum. Birinci egzersizimiz Donkey Kickback. İkinci egzersizimiz Side Kickback. Üçüncü egzersizimiz Side Leg Raise. Dördüncü egzersizimiz Reverse Lunge. Beşinci egzersizimiz Bridge. Sonuncu altıncı egzersizimiz ise Squat. Arkadaşlar, hareketleri dört set şeklinde yapıyoruz. Hareket yirmi tekrar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci hareketimizi size uygulamalı şekilde gösteriyorum ve tarif ediyorum. Yapmanız gereken ilk önce emekleri pozisyonu alıyorsunuz. Göğsünüz ve başınız dik. Parmak uçları aşağı bakıyor. Ve ayağınızı yukarıya doğru kaldırıyorsunuz. Biraz daha yukarı. Evet. İndirip tekrar kaldırıyorsunuz. Güzel. Bunu yirmi tekrar yapıyoruz. Daha sonra diğer ayağa geçip yirmi tekrar yapıyorsunuz ve böylelikle bir set tamamlamış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, geldik ikinci egzersize. İkinci egzersizimiz neydi? Side kickback. Hemen yine tekrardan yapılışını anlatıyorum. Birinci egzersizde olduğu gibi yine emekli bir pozisyon alıyoruz. Bu sefer ayaklarımızı geri itmek yerine bu sefer yana doğru alıyoruz. Bu şekilde yaparak kalçamızın yanlarını çalıştırıyoruz. Bu da aynı şekilde yirmi tekrar yaparak bir bacak, bir sağ bacak ve sol bacak yaparak bir sete tamamlamış oluyorsunuz.
Evet arkadaşlar, sıra geldi üçüncü hareketimiz Side Leg Raise. Anlatımını Metin'e bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bu harekette de sağ veya sol tarafımıza doğru yatarak ayaklarımızı yukarı doğru kaldırma işlemi yapıyoruz. Burada aynı şekilde yirmi tekrar bir bacak, yirmi tekrar bir bacak olmak koşuluyla bir set yapmış oluyorsunuz. Burada ufak bir detay var. Biz buraya bir efekt veriyoruz. Basenlerimizin ve kalçamızın iyi yanmasını istiyorsak yirmi tekrardan sonra ayağınızı küçük küçük ön tarafa doğru döndürüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, geldi sıra dördüncü hareketimiz. Reverse Lunge. Bunun hem anlatımını hem uygulamasını Metin'in kendisine bırakıyorum. Çünkü artık ben yandım. Biraz da o yansın.
Evet arkadaşlar, yapılışını gösteriyorum. Ellerinizi ister beline, ister ön tarafa dengede tutabilirsiniz. Ben genelde elimi belime koymak yerine öne alıyorum. Ama bu benim tercihim. Siz bele de koyabilirsiniz. Ayağımı geri aldığım anda elimi ön tarafta birleştiriyorum. Tekrar kalkıyorum. Tekrar ayağımı geri atıyorum. Tamamen kalça fokuslu. Ayağımı ne kadar geri alırsam kalçamı o kadar gerdiriyorum. Burada denge ve kuvvete dikkat edin.
Evet arkadaşlar, sıra geldi beşinci hareketimiz. Beşinci hareketimiz Bridge. Bridge'de Metin sırt üstü yere yatacak. Bu harekette sırt üstü yere yatıyorsunuz. Ayak tabanlarınız yere bakıyor. Eller yan tarafta. Hafifçe kalçanızı yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Yukarı kaldıktan sonra yukarıda kalçanızı sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra tekrar aşağı doğru serbestçe bırakabiliyorsunuz. Bu hareketinizi bu şekilde devam ediyorsunuz.
Evet arkadaşlar, sıra geldi son hareketimiz squat. Squat yaparken ellerimiz önde bitişik bir şekilde aşağı inerken tutuyorsunuz, yukarı bırakırken salıyorsunuz.
Arkadaşlar burada yapmanız gereken şeylerden bir tanesi de ayağınızı omuz genişliği açıp vücudunuzun dik, diz kapaklarının doksan derece olmasına özen gösterin. Diz kapağınız parmak ucuna doğru kayma yapmasın. Otururken ve kalkarken topuktan güç almayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Evet, bize tekrardan katlandığınız için ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım size göstermiş olduğumuz hareketlerle fayda sağlıyoruzdur. Bizleri desteklemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Sevgiyle, saygıyla, hoşça kalın.